Merhabalar, TeoKNoLoJi kanalına hoş geldiniz. Ben Teoman. Bugün sizlerle beraber Samsung'un Galaxy M20 modelini inceleyeceğiz. Kutu açılışı ve kısa bir incelemesini yapacağız. Samsung'un bildiğiniz üzere birçok modeli var. M20 modeli fiyat ve performansıyla ön plana çıkmış bir model ve son zamandaki kampanyalarla ortalama 1250 lira civarında şu anda satın alabileceğiniz bir model. Kutuya baktığımızda ön tarafta telefonun bir resmi ve modeli belirtilmiş. Üst tarafta bir etiket bulunuyor. Samsung'un yetkili distribütörü garantisi altında olduğu belirtilmiş. Sağ tarafı boş, altta koruma şeyi var. Alt tarafında IMEI numaraları bulunuyor. Telefonun arkasında özellikleri belirtilmiş. Infinity V Display, yani bu damla şeklindeki bir modeli var. Dual kamerası, 5000 mAh'lik güzel bir bataryası var. 4G LTE desteği, 64 bit çekirdekli bir işlemcisinin olduğu ve 160 mm yani 6.3 inç Full HD Plus bir ekranının olduğunu, 13'e 5 megapiksel 2 kamerası, arka tarafta 8 megapiksel ön tarafta kamerası olduğunu ve bu modelin 32 GB'lık bir kapasitesi olduğu ve 3 GB RAM'li olduğu belirtilmiş. Burada da içerisinde karakterlerin Türkçe desteklediği belirtilmiş. Dilerseniz kutuyu açalım ve kutu içerisinde neler çıkıyor ona bakalım. Kutuyu herkes çeşitli şeylerle açıyor ama ben özellikle anahtarla açmayı seviyorum. Şu şekilde. Evet, kutumuzu çıkartalım. Üst tarafta kitapçıkların olduğu bir kutu var. Burada her zamanki gibi ve hiçbir zaman okumadığımız kısa özelliklerinin belirttiği bir kitapçık, garanti belgesi ve Türkçe hızlı başlangıç kılavuzu çıkıyor. Bunu bir köşeye koyalım. Telefonumuz burada. Telefonumuz da burada dursun. İçerisinde bir adet adaptörü çıkıyor. Adaptörü baktığımız zaman 5 volta 2 amper, 9 volta 1.67 amper hızlı şarj adaptörü. Kablosu USB Type-C ve standart uzunlukta bir kablo. Ve bir adet de kulaklığımız çıkıyor. Samsung'un klasik kulaklığı. Onu da şöyle bir bakalım. Genelde bunları standart olduğu için hiç kimse açmıyor ama biz açalım.
Şurada bir düğmesi olan standart bir kulaklık. En alt tarafta da kutunun içerisinde sim açma veya hafıza kartı açmak için bir aparat bulunuyor. Bunu da bir köşeye çıkartalım. Telefon üzerinde Infinity V Display, yani şuradaki damla özelliğini V olarak belirtilmiş. Samsung M20 dual kamera 5000 mAh pili olduğu belirtilmiş. Bu modelin iki rengi bulunuyor. Bizdeki Charcoal Black diye belirtilen, Türkçe'ye kömür siyahı diye belirtilen bir rengi, bir de mavi rengi var. Üzerindeki jelatini açalım. iPhone'da gibi şu sesi de size dinleteyim mi? Üst tarafta da yapışkanlar kalmış. Onları da çıkartalım. Telefonun sağ tarafında açma kapama power düğmesi ve ses açma kapama tuşları bulunuyor. Alt tarafında sağ kısımda hoparlör, mikrofon ve Type-C girişi ve 3.5 mm'lik jack girişi bulunuyor. Şurada da jelatinler varmış. Onları da komple çıkartalım. Sol tarafında da SIM ve SD kart yuvası görünüyor. Üst tarafta da gene bir mikrofon girişi mevcut. Arka tarafında bir parmak okuma sensörü ve iki adet kamerası ve flaşı gözüküyor. Şöyle bir baktığınızda gayet hoş duruyor. Telefonu açalım. Samsung yazısı bizi karşıladı. Android başlatılıyor. Haydi başlayalım diye kurulumu yapacağız. Başlamadan önce kabul etmeniz gereken bilgiler karşınıza çıkıyor. Şunların iki tanesini kabul edip diğerleri tanımlama verisini gönderme ve pazarlama bilgileri kısmını kabul etmeden isteğe bağlı şekilde geçebilirsiniz. Daha hızlı kurulum için daha önce kullandığınız telefonu buraya aktarabilirsiniz hızlı bir şekilde. Şimdilik bunu atlıyoruz. Wi-Fi'mize bağlandık. Güncellemeleri denetliyor. Çok kişinin yapmadığı şuradaki sim kart yuvasını da bir açalım.
Tık diye bir ses geldi bastığınız zaman. Evet, burada bir micro SD ve sim kartınızı koyabileceğiniz alanı bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bu şekilde tekrar yerine takalım. Dilerseniz Google Asistan'ınızı açabiliyorsunuz. Burada da yedekleme işlemlerini, servislerini yapmayı kabul ediyorsunuz. Sonra işler yapılıyor deniyor. Sonra da önerilen uygulamaları buradan dilerseniz yükleyebilirsiniz. Sonraki diyerek geçiyorum. Samsung account'una Google'la dilerseniz açılış yapabilirsiniz. Bu uygulamaları atlansın mı diye soruyor. Şimdi geçiyoruz. Ve son diyerek ana ekranımıza ulaşıyoruz. Evet. Ana ekranı bu şekilde. Şurada hava durumunu belirleyebiliriz. Burada da uygulamalarımız var. Yedeklenen uygulamalar şu anda yükleniyor. Eski cihazdan Google Cloud üzerinde yedeklenen uygulamalar geri yükleniyor. Uygulama çekmecesini yukarı çekerek aktif hale getirebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz uygulamayı arayabilirsiniz. Yukarıdan aşağı çektiğinizde klasik hızlı erişim menüsü var. Burada neler var? Wi-Fi'miz, ses, Bluetooth, döndürme, uçak modu, fener, güç, mobil veri, mavi ışık, mobil erişim noktası ve konum gibi servisler burada mevcut. Sola çekerek diğer bölümlere gelebiliyoruz. Ayrıca telefonun Dolby Atmos özelliği de var. Buradan aktif edebiliyorsunuz onu da. Ayarlar bölümüne girerek ayarlara bakabilirsiniz. Dilerseniz menülere de hızlıca bir bakalım. Ayarlar bölümünde en üst tarafta bağlantılar var. Wi-Fi, Bluetooth, uçak modu, veri kullanımı, mobil erişim paylaşımı gibi özelliklere buradan ulaşabiliyorsunuz. Telefon hakkında dediğimiz zaman telefonun seri numarası ve IMEI'si şurada gözüküyor. Telefon SM M25F diye geçiyor. Yazılım bilgilerine gelelim. One UI temel 1.1 Samsung'un ara birimiyle geliyor. Android sürümü 9 ve diğer özellikler de burada belirtilmiş. Sesler ve titreşim çalarken titret özelliğini açabiliyoruz. Ses özelliklerini sadece titreşim veya ses şeklinde buradan ayarlayabiliyorsunuz. Zil sesi seçimini buradan yapabiliyorsunuz. Bu da en uyuz olduğum şeydir. Herkes ilk aldığında bu telefon sesiyle oynar. Titreşim modelini de seçebiliyorsunuz. Kalp atı şeklinde Basic, TikTok, Volt Z, Zig Zig diye bir çeşitli titreşim modelleri var. Bildirim sesleri hangisini isterseniz birçok şey var burada. Ses medya için ses tuşlarını kullan diye bir şey var. Bunu açtığınız zaman bir medya izlerken ses açma kapatma işlemini yapabiliyorsunuz ses tuşlarıyla. Sistem sesleri, gelişmiş ses ayarlarında ses kalitesi ve efektler diye bir şey var. Burada Dolby Atmos'u eğer destekliyorsa açabiliyorsunuz.
Telefonun gerçekten fiyatına göre bayağı özellikleri var. Özellikle yüz tanıma ve parmak izini bekliyordum ama yüz tanıma olduğunu düşünmemiştim. Bildirimleri istediğiniz gibi kapatabiliyorsunuz uygulamalardan. Ekran parlaklık ayarını şöyle sonuna kadar açalım. Adaptif parlaklık diye bir özellik varmış. Mevcut aydınlatma koşullarına göre ekranın parlaklığını değiştirebiliyor. Şu anda çekimde olduğumuz için sonuna kadar açalım. Gece modunda buradan dilerseniz aktif edebiliyorsunuz. Dark mode artık neredeyse her yere gelmeye başladı. Yazı tipi ve boyutlarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ekran yakınlaştırma diye bir şey var. Şunu şöyle yaparak yazıların daha büyük fontlarla okunmasını sağlayabilirsiniz. Tam ekran uygulamalar diye bir şey var. Burada her uygulamanın en boy oranına sahip olması için otomatik seçerseniz uygulamalar ona göre ayarlanıyor. Ana ekrana geldiğinizde burada sadece ana ekranı seçip veya uygulamalar ekranı diye şurada kısaltmışlar. Dikkat ederseniz bir kelime hatası var. Yani şu şekilde veya sadece ana ekranı görebiliyorsunuz. Ana ekranda uygulama matrisini değiştirebiliyorsunuz. O zaman buraya geldi. 4x5, 4x6, 5x5, 5x6 gibi uygulama büyüklüklerine göre seçebiliyorsunuz. Uygulama simge ve işaretlerini göster özelliği var. Ana ekran uygulama eklenmesi, bildirim panelinin açılması, yatay döndür. Ana ekran hakkında da 10, 16, 46 versiyonu ile geldi. Burada dokunmatik hassasiyeti diye bir şey var. Ekran koruyucular ile kullanıldığı zaman dokunmatik hassasiyetini arttırabiliyorsunuz. Navigasyon çubuğu şu aşağıdaki bölüm biliyorsunuz. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Burada çeşitli alternatifler var. Geri gelelim. Duvar kağıdı ve temalar diye bir bölüm var. Burada da bir sürü duvar kağıdı ve tema seçenekleri mevcut. Tekrar geri geldik. Tamam diyelim. İptal diyelim bunları. Biyometrik veriler ve güvenlik diye işte tek baştan atladığımız yüz tanıma, parmak izi vesaire gibi alternatifleri buradan seçebilirsiniz. SD karta buradan şifre koyabiliyorsunuz dilerseniz. Konumumuzu açık kapatalım şimdilik. Uygulama izinleri vesaire gibi bilgiler var. Hesaplar ve yedekleme bölümleri burada, ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Gelişmiş özelliklere geldiğiniz zaman akıllı yakalama diye bir özellik var burada. Doğrudan paylaşım. Animasyonları azaltarak hızlandırabilirsiniz belki telefonu. Dijital sağlık uygulama ile alakalı kaç adım yürüdüğünüz bölümü burada konumlanmış. Cihaz bakımı bölümü var. Burada da cihazın durumu kontrol ediliyor. Pil ne kadar kullanıldığı, depolama alanının şurada ne kadar dolu olduğu, hafızasının ne kadar dolu olduğunu buradan hani çeşitli uygulamalarla yapılan hafıza boşaltma ve işte temizlik işlemlerini kendi içerisinde olması aslında avantajlı. Şimdi bunu temizleyerek 515 MB'lık bir hafızadan temizletmiş oluyoruz. Depolama alanı şu anda 32 GB'ın 20.6 GB'ı boş. Genel yönetimde dil giriş gibi bölümler var. Klavyenizi, dilinizi, ekran klavyenizi buradan değiştirebiliyorsunuz. İşaretleyici trackpad hızını da buradan değiştirebiliyorsunuz. Tarih ve saat ayarları var. Otomatik tarih saat ayarı veya buradan komple telefonu sıfırlayabiliriz.
Erişilebilirlik kısmında da sesli asistan veya görünürlük değişiklikleri buradan yapılıyor. Yani yazılım güncellemesine bakalım. Evet, telefon içerisinde güncellemelere geldiğimizde Android 10 güncellemesi olduğunu gördük. Telefondan Android 9 ile gelmişti. Buradan indirerek güncellemesini yapabiliriz. Wi-Fi'de olduğu için zaten otomatik olarak güncelleme işlemini başlatalım. Android 10 yükseltmesini yapalım. Ondan sonra uygulamaları kuralım ve bakalım. Android 10 işletim sistemini kurduk ve çok kısa sürede kurdu ve restart ettikten sonra uygulamaları optimize hale getirdi. Size fotoğraf çekimi için birkaç dekor getirdim burada. Ana ekranda çeşitli resimler geliyor. Baktığınız zaman üst bölümdeki şuradaki simgeler biraz değişmiş gibi gözüküyor. Şurada da odak modu diye bir şey gelmiş. Burada dilerseniz çalışma zamanınıza veya kendinize ayırdığınız zamana göre odak modunu ayarlayabiliyorsunuz. Burada eğer yukarıdaki çeltikten rahatsız oluyorsanız şuradaki V şeklindeki çeltikten ayarlar bölümüne gelip ekrana gelip tam ekran uygulamalara geliyoruz. Şurada 3 noktaya bastığınızda gelişmiş ayarlar var. Kamera silüetini gizle dediğiniz zaman gördüğünüz gibi şuradaki bölüm gizlenmiş olacak ve düz bir şekilde karşınıza çıkıyor. Bu ekranın aslında genel olarak bir zararı yok. Uygulamaların açtığım kadarıyla herhangi bir zarar vermeden direkt çalıştı. Teknik özelliklerine bakacak olursak bunun için CPU-Z programını indirdik. Ana ekranda genel özellikleri var. İçerisinde kullanılan 8 çekirdeğin 2 tanesi ARM Cortex A73 1.77 GHz hızında çalışıyorlar. 6 tanesi ARM Cortex 53. Bunlar da 1.59 GHz hızında çalışıyorlar. Saat hızı 936 ile 1.77 GHz arasında değişiyor. Burada çalışan işlemcilerin zamanlarını görüyorsunuz. GPU denilen yani ekran kartı gibi diyebileceğimiz bölümde ise Mali G71 kullanılmış. Ürünün ayrıntılı özelliklerine geldiğimizde modeli yazıyor, markası, içerisinde kullanılan Türkiye'de gelen Exynos 7904. Genelde Samsung Türkiye'de kendi işlemcilerini gönderiyor. 6.3 inçlik bir ekranı olduğunu, 1080'e 2340'lık çözünürlüğü ve 409 dpi aslında ekran için gayet başarılı. Telefonun boyutları 156.4 mm'ye 74.5 mm, kalınlığı ise 8.8 mm olarak gösteriliyor. 186 gram aslında gayet hafif. İçerisinde kullanılan RAM 2729 MB, 3 GB ekran RAM'i var. Hafızası 32 GB 24.48 olarak burada gösterilmiş. %69'u boş ve çıkış tarihi 2019'un 2. ayının 1'i. Sistemle ilgili baktığımızda Android 10'a yükseltmiştik. İçerisindeki API level'i 29 olduğunu, güvenlik yamasının 12. ayın 1'inde 2019 şeklinde olmuş. Bootloader'da belirtilmiş ve işte OpenGL vesaire gibi ayrıntılı teknik bilgiler var burada. Bataryanın durumuna baktığınız zaman sağlığının iyi olduğunu, %26 seviyesinde şu anda olduğunu, şu anda bataryadan aldığını, durumu şarj olmuyor. Lityum Li iyon olduğunu belirtmiş. Sıcaklık 35.9 santigrat derece, voltaj ve kapasitesi 5000 mAh'lik kapasite gayet güzel. Termal olarak herhangi bir şey yok. Sensörlerinden de burada çalışıp çalışmadığını şöyle görebilirsiniz. Değerler değişiyor. Şu sensör özellikleri belirtilmiş burada. Teknik olarak özellikleri bu şekilde. Tabii insanların en çok merak ettiği şey kamera ve oyun oluyor. Şimdi kamerayı kısaca bir incelemeye çalışalım. Şuradan Kameraya girdiğimizde yukarıda ayarlar, flash, işte zamanlayıcı şu anda 3/4 oranında çekiyor. Bu da şuraya tıkladığımızda çeşitli filtreler kullanabiliyoruz. Burada bir sürü filtre var. Ben şimdi o filtreyi kapatayım. Orijinaline geri döneyim. Ayarlara girdiğimizde görsel zeka açık ya da kapalı bölüm var. Şurada görsel zekayı açabiliyorsunuz veya kapatabiliyorsunuz. Yani çektiğiniz fotoğrafları neye göre ise ona göre değerlendiriyor ve ona göre optimizasyon sağlıyor. Ayarlar, kamera ayarları bölümüne girdiğimizde görsel zekayı gördük. Fotoğraf boyutunu buradan ayarlayabiliyoruz. Arkadaki kamera 4'e 3 13 megapiksel, yani 4128'e 3096 şeklinde çekebilirsiniz. Dilerseniz 16'ya 9 veya bu ekranın tam özelliğini kullandığınız zaman 19.5'a 9 şeklinde 7.9 megapikselle fotoğraf çekebileceğinizi gösteriyor. Ön kamera boyutları da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. 4'e 3 gene 8 megapiksel, 16'ya 9 6 megapiksel, 19.5'a 9 çektiğiniz zaman da 4.9 megapiksel var. Birebir de 6 megapiksel gibi çözünürlük var. Video ayarlarına geldiğiniz zaman bu telefon 4K çekim yapamıyor ama şöyle bir özelliği var. Normalde 16'ya 9 Full HD veya 720p çekimler yapılabilirken tam dediğiniz zaman çözünürlük şöyle artıyor. 19'a 5, 2336'ya 1080 şeklinde çekebiliyor. Bunu birazdan göstereceğim size. Ön kamerada aynı şekilde Full HD 1920'ye 1080 veya 1280'e 720 veya tam boyutta gene 19'a 5 yani 2336'ya 1080 boyutlarında çekim yapabiliyorsunuz. HDR zengin ton uygulaması var. İsterseniz buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Gerektiğinde uygula, her zaman uygula gibi. Fotoğraf özelliği, selfie özelliğinde döndürme, ön izleme, göründüğünü gibi, kaydedin gibi şeyler var. Matrix çizgilerini dilerseniz açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Konumu, kamera modlarını buradan değiştirebiliyorsunuz. Bu menü bayağı zengin. Filigram da ekleyebiliyorsunuz. Fabrika ayarlarını kameranın geri dönebiliyorsunuz. Şimdi kamera moduna gelip şöyle bir fotoğraf çekelim. Bu fotoğrafları size yayınlayacağım. Aynı zamanda video da çektim. Videoları da size yayınlayacağım. Standart kamera modunda canlı odak denilen bokeh efektini kullanabiliyorsunuz ama tabi burada yüz bulmanızı istiyor. Yüz olmadığı zaman bokeh efekti veremiyor. Aslında bu dezavantaj mı avantaj mı bilemedim. Güzel tarafı ise Pro modu var. Pro modunda ayarlarınızı ISO, ışık ve işte diyafram ayarlarınızı siz kendiniz yapabiliyorsunuz. Panoramada klasik bildiğiniz uzun panoramik şekilde çekebilmek için yapılan mod. Video bölümüne geldiğimizde burada 9'a 16 diye bir şey var. 16'ya 9 yani standart video çekimi. Çekim başlatayım ve size bunu yayınlayayım. Şu anda sesi ve görüntüyü telefondan alıyoruz ve 16'ya 9 modunda konu mankenlerimizi video olarak kaydediyoruz. Ses ve görüntüyü size yayınlayacağım. Buradaki 16'ya 9 modunu tıkladığınızda diğer seçenekler çıkıyor. Biraz önce bahsetmiş olduğum full yani tam ekran kaydı için şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Onda da bir çekim yapayım.
Şu anda tam ekran modunda çekim yapıyorum. Bakın derinliğine kadar girdiğiniz zaman şuradan parlaklığını da arttırabiliyorsunuz. Ekrana tıkladığınız zaman parlaklık modu geliyor. Eğer karanlık bir ortamdaysanız parlaklığınızı buna göre ayarlayabilirsiniz. Fokus otomatikte ve kilitlenmiş durumda. Bakın şurada görünüyor. Veya birebir oranında bu şekilde de çekim yapabiliyorsunuz. Bu modlar aynı şekilde fotoğrafta da geçerli. Fotoğrafta normalde şu anda 3'e 4 oranı iken, yani 16'ya 9 bizim hani klasik videolarda kullandığımız moda geçebilirsiniz. Üst taraf gördüğünüz gibi boş. Şu şekilde çekeyim. Yine aynı şekilde full dediğiniz zaman ekranın tamamını kaplayacak şekilde fotoğraf çekiyor. Şöyle çekeyim. Bunları da size videonun içerisinde örnek olarak yayınlamış olayım. Evet, kamera özellikleri de genel olarak böyle. Şimdi tabii birçok insanın merak ettiği şeylerden bir tanesi PUBG oyunu oynayabilecek kapasitede mi değil mi diye. PUBG'ye girmeden önce şu anda şarjımız %24 ve yaklaşık 10 dakika kadar bir PUBG oynayalım ve ısı değerinin ne kadar değiştiğine bakalım. Isı değerini biraz önce CPU-Z'de görmüştük. Şu anda 36.8 santigrat derece. Uygulamaları kapatıp PUBG'ye giriyorum. Şarj %23. PUBG'yi açalım bakalım. Şu ana ekranda ilk çıktığı zaman şu görüntü çok net gözükmüyor. Bu neden bilmiyorum. Herhalde oyunla alakalı bir şeydir. PUBG ile alakalı çok da fazla bir bilgim yok. Elimden geldiği kadar sadece test etmek için oynayacağım. Oyun yaklaşık 24 saniyede yüklenmeye başlandı. Bir yandan kronometre tutuyorum. Kronometreyi de şöyle göstereyim. Ses sonuna kadar açtım. Gördüğünüz gibi şuradaki çeltik duruyor. Biraz önce gösterdiğim ayarlardan isterseniz siz onu da kapatabilirsiniz. Görev moduna girmeyelim. Şuradan başla diyelim. Direkt maça girelim. Standart ayarlarını hiçbir değişiklik yapmadan oyuna giriyorum. Evet, oyuna girdim. Akıcılığa bir bakın istiyorsanız.
Gayet güzel, rahat rahat oynanabiliyor. Hemen de uçağa geldik. Şimdi tabii renkleri siz tam olarak görmeyeceksiniz. Bir de bu telefon içerisinde Game Launcher diye bir uygulama var. Bu sayede yani oyun performansını maksimum hale getiriyor. Şu anda arkada ufak ufak şu sol arka tarafta sıcaklık hissetmeye başladım. Hop, atladık bakalım. Ama size oyunun akıcılığını göstermek. Bakın gayet akıcı oynayabiliyor. Şu bölgeye doğru ilerleyelim. Hani oyundan çok bir bilgim yok. Zaten 128 kilometre iniyoruz. Açalım paraşütü. Haydi açalım bakalım. Erken mi açtık gençler? Bilgisi olanlar aşağı yorumlar bölümünde yazabilir. Bu arada kanala istatistiklerine baktığımız zaman genelde insanlar hani videoları çok izliyorlar. Değişik videolar çekmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla ama lütfen abone olursanız, beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Abone sayısı tabii ki de herkes için olduğu gibi bizim için de önemli. Ha bu yaptıklarımızın karşılığını bize gösterge olarak veriyor. Saat videolarımızla alakalı çok sorular geliyor. Elimden geldiği kadarıyla onları yayınlamaya çalışıyorum. Alternatif videolarda çekmeye çalışıyorum. Evet. O hemen saldırdılar. Gençler bana da bir şey bırakın. Hop help. Hani Counter Strike vesaire gibi oyunlar oynamıştım var ama PUBG pek oynamıştım yok. Birileri çatışmaya başladı ama bizde daha silah yok. Tabi buradaki amaç size oyunun hani hızını göstermek. Akıcılıkta herhangi bir sorun yok. Şu ana kadar 4 dakika gibi bir süre geçti. Bir 10-15 dakika oynayalım. Isısına bakalım.
8 dakika 41 saniye kadar oynadık oyunu. Ana ekrana geri dönelim. Şarjımız %21'e düştü. Hemen değişmeden sıcaklığa da bakalım. Sıcaklık 36.3. Yani tatminkar gibi gözüküyor. Evet, bugün sizlerle beraber kısaca Samsung'un M20 modelini incelemeye çalıştım. Sizden ricam, eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Kanalı takip etmek isterseniz abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Siz ne dersiniz? Bence şu an için fiyat performans olarak 1250 lira civarlarında bulunabilecek bir model. Gayet başarılı duruyor. Siz de fikirlerinizi aşağıda yorumlar bölümünde iletirseniz sevinirim. Şu ortada çıkacak bölümle abone olabilirsiniz. Sağda ve solda diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Her zaman söylediğimiz gibi sürçülisan ettiysek affola. Başka incelemelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Valla fiyat performans olarak baktığım zaman ben gayet beğendim cihazı.